Hadi baba, hadi.
Damla kızım.
Baba.
Ne oldu, iyi mi kötü mü?
Bilmiyorum ama doktor seninle konuşmak istiyormuş.
Olur.
Buyurun Agah Bey, size yeğeninizin durumunu açıklayayım. Buyurun lütfen. Buyurun lütfen. İçecek bir şey alır mısınız?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Peki. Öncelikle düşündüğünüz gibi korkunç bir tablo yok. Yani kanında almaması gereken herhangi bir ilaç ya da gördüğü fiziksel şiddete dair kalıcı bir bulgu yok.
İyi. İyi, çok iyi, çok iyi.
Ancak
Nedir?
yeğeninizin konuşmaması ve hatta yürümemesi büyük oranda psikolojik gibi duruyor.
Psikolojik mi? Bunu nasıl izah ediyorsunuz doktor hanım?
Bunu kesin olarak tüm tetkikler tamamlandıktan, eski dosyalarını da eski hastanesinden getirtip tüm nörolojik taramasını bitirdikten sonra ancak söyleyebilirim. Biz tetkiklere ve izlemeye devam edeceğiz. Psikolojik durumun onlarca açıklaması olabilir. Yaşadığı travmalar, korku, şok, acı, pek çok sebep. Belki hepsi, belki de hiçbiri. Onu bu hale getiren her neyse, bunu kafasının içinde hallettiği gün, onu ayaklarının üzerinde şarkı söylerken bile görebilirsiniz.
Ne demem? Aslanım, sana söz. Derdin neyse dermanını bulacağım oğlum. Söz. Mesele gönlün mü? Seni böyle elden ayaktan düşüren, sesini soluğunu kesen dert gönlünde mi?
Yoksa, yoksa korku mu? Korkudan mı çekildin kabuğuna? Korku mu sus pus etti seni gözlerimin önünde aslanım?
Ali, münasip bir yerde dur da deniz havası alalım. Sen de duydun işte aslanım. Yürüyebilir misin? Şu sandalyeden kalkıp adım atabilir misin? Çaresi var dedi doktor. Elbet bir bildiği var, öyle değil mi? Yoksa bize niye boşa umut versin ki? Ha? Aslanım, eğer her şey yolunda giderse seni dimdik ayakta şarkı söylerken, piyano çalarken bile görebilirmişim. Öyle dedi doktor. Vay be. İyileşeceksin be aslanım.
Artık bir umudumuz var. Tutunacağımız bir umudumuz var oğlum. Sen bana dünya gözüyle bu sevinci yaşatacaksın. Sonunda şükürler olsun. Nihayet bugün de gördün ya. Ya kız buraya.
Anne. Anne. Bak Ceren gitti. Babaannem gitti. Bak sırf sen dedin diye sustum. Sıktım dişimi, tuttum kendimi, karışmadım. Babaannem arkamdan bağırdı, dönüp bakmadım bile. Şimdi söyle, bunlar nereye gitti, niye gitti?
Karışmadın. En doğrusunu yaptın.
Anne, ya ablamı bavuluyla, karnında bebeğiyle nereye yolladılar? Gözünü seveyim söyle ya.
Cemre nerede?
Ee, sen diyorsun ki biri gitsin biri gelsin ha?
Neyi merak ediyorsan Agah Bey şimdi tek tek söyleyecek sana.
Damla, bak kızım. Doktorun söyledikleri üçümüzün arasında kalacak, tamam mı?
Baba ne demek bu yani? Nedim her an iyileşebilir. Büyük bir haber bu.
Nedim. Nedim geldi. Nedim geldi.
Şimdi babana bir söz vereceksin. Hiç kimseye, şu konaktaki tek bir Allah'ın kuluna bile, abine, annene, evet evet, annene bile Nedim'in durumuyla ilgili tek bir kelime etmeyeceksin.
Baba tamam ama ne...
Söz ver Damla.
Nedim. İyi misin? Çok merak ettim seni. İyi misin?
Nurten. İyi. Artık iyi. Ona iyi gelmeyen, sağlığını bozan herkesten ve her şeyden uzakta.
Karısı Ceren mi iyi gelmiyormuş ona?
Baba biraz daha açık mı konuşsan acaba?
Agah Bey, artık şu babaannemle ablamı nereye yolladığınızı bir söyleseniz. Biz de bilsek.
Ablan doğuma kadar babaannenin gözetiminde başka bir evde kalacak. Annenin rızasıyla tabii ki. Hem kendisine hem de hepimize iyi gelecek bu durum. Münasibi budur.
Neden peki?
Biz böyle konuşmamıştık Agah Bey. Dedim ya sana Cemre ne kabahat işlediyse bu eziyetin farkında olduğundan, gebe kız kardeşini ateşe atamadığından, biz ona inanmadığımızdan işledi dedim. Hani aklayacaktın kızımı? Hani kapını açıp elini öptürecektin?
Kapımı da açtım, elimi de öptürdüm. Ama aklanmak deyince orada duracaksın Seher'im. Sayende yuvamda dönen oyunları kuyruğundan yakaladım. Sağ ol.
Bu yüzden sırf senin hakkını vermek için gözümü kapadım. Madem evliler dedim, birini içeri alıp diğerini dışarıda bırakmak olmaz dedim. Kızını da düne kadar soyadımı koparıp alırım dediğim oğlumu da sana mükafat olsun diye aldım şu kapıdan içeri.
Sırf oğluna hırsından, inat olsun diye böyle yapıyorsun. İçeri alıyorsun ama benim kızımın yüzünü yerden kaldırmıyorsun.
Sen bunun adına inat dersin belki Seher Hanım. Ama ben maymun gözünü açtı derim.
Benim gözüm artık yuvamdaki herkesin üzerinde. Çatımın altında kalem dediğim evimin dört duvarının arasında karnında kanımızdan kan taşıyan el kadar kız onca zaman ciğerimi dağlamış da gözüm görmemiş, ruhum duymamış. Madem öyle, bundan böyle bu evde kimse ak değil. Ne çocuklarımın anası kaçar bundan sonra gözümden, ne de kendi öz be öz oğlumun üzerine kırpmam gözüm. Bu saatten sonra o kuyruğundan yakaladığım ne varsa ama çekerek, ama sökerek, ama eze eze o kuyruğun başını bulana dek kimse ama hiç kimse ak değil bu köşkte.
Bir isteğin var mı paşam? Bak Cenk Beyler de geldi. Nikahtan sonra öyle ayrı gayrı olmazdı zaten. En hayırlısı oldu. Artık huzurlu sofralarımız olur inşallah.
Başımıza ne gelirse gelsin. Sen ve ben birbirimizi kurtaracağız. Hatırla. Gözlerini kapadığında oradayım. Yanı başındayım. Bize ne olursa olsun. Bize ne yaparlarsa yapsınlar. Başımıza ne gelirse gelsin. Ben hep senin yanındayım. Ben hep senin yanındayım. Hep senin yanındayım.
Aptal!
Nedim!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.